Akşam raporu devam ediyor. Tarihi Ergenekon davasında mahkeme kararını açıkladı. Aralarında Genelkurmay eski Başkanı İlker Başbuğ'un da bulunduğu çok sayıda asker ve sivil için müebbet kararı çıktı. 21 kişi hakkında beraat, 17 kişi için de tahliye kararı verildi. Tahliye edilen ilk isim Mehmet Haberal oldu. Ergenekon kararlarını Profesör Doktor Ersan Şen ve Uluslararası Hukuk Merkezi Başkanı Cahit Özkan'la konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Ama az önce duyurduğumuz gibi bugün bir de narkotik operasyonu vardı ünlülere karşı yapılan. Şimdi onu masaya yatıracağız. Bu sabah düzenlenen narkotik operasyonda 50'ye yakın kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında 30'a yakın ünlü isim de bulunuyor. Ünlülerin birçoğu tatil yaptıkları Bodrum, Çeşme ve Kuşadası'nda gözaltına alındı.
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri piyasaya uyuşturucu temin eden torbacılara yönelik çalışma başlattı. Operasyon sonucu birçok ünlü isim uyuşturucu kullanmak ve yer temin etmek suçlamasıyla gözaltına alındı. Sanat dünyası sabah saatlerinde İstanbul Narkotik Suçlarla Şube Müdürlüğü'nün başlattığı operasyonla sarsıldı.
Kenan Bey, niçin gözaltındasınız? Fotoğrafçı önden çık. Birazdan öğreneceğim. Konuya vakıf değil misiniz efendim? Birazdan.
İstanbul Emniyeti bazı eğlence mekanlarında torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarını 8 ay önce takibe aldı. Yapılan telefon takibinde torbacıların ünlü isimlere kokain, esrar, uyuşturucu hap servisi yaptıkları belirlendi. Konuşmalarda şifreli kelimelerle uyuşturucu istendiği, torbacıların da ünlü isimlerin adreslerine götürdükleri tespit edildi. Ve operasyon için gece saatlerinde düğmeye basıldı. Yapılan eş zamanlı operasyonda tam 60 adrese baskın yapıldı. Baskınlarda 20 torbacı olmak üzere aralarında ünlü isimlerin de olduğu 28 kişi, toplamda 48 kişi gözaltına alındı. Operasyonun merkezi İstanbul'du. Sarp Apak, Nehir Erdoğan, İlker Aksum, Şahin Irmak ve Gökçe Özyol İstanbul'da gözaltına alındı. Diğer ünlü isimler de tatil yaptıkları otellerde gözaltına alındı. Kenan İmirzalioglu Ankara'da, Engin Altan Düzyatan, Engin Günaydın, Orçun Koray Candemir, Ersin Korkut tatil yaptıkları Çeşme'de, Murat Eken Kuşadası'nda, Hakan Yılmaz'la Özge Özpirinci ise Bodrum'da gözaltına alındı. Ünlü isimler uçakla İstanbul'a getirildi.
Uyuşturucu operasyonu ile gözaltına alınan ünlüler Narkotik Şube Müdürlüğü'nde ifadesi alındıktan sonra şimdi bir araca bindirilerek Adli Tıbba götürüldü. Adli Tıp Kurumu'nda saç ve kıl örnekleri alınacak.
Oyuncu İlker Aksum ise ifadesinin ardından serbest bırakıldı.
Ben sadece ifade verdim. Serbest bırakılıyorum. Şimdi gidiyorum evime.
Ünlü isimler bir kez daha uyuşturucu baskınlarıyla gündemde. 30'a yakın ünlü isim gözaltında. Konuyu psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan ve Organize'de Ayna Var ve Etiler Koğuşu adlı kitapların yazarı, gazeteci yazar Önder Şuşoğlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Bulduk.
Şimdi muhakkak uyuşturucu kullanımı çok yaygınlaştı ve arttı seneler geçtikçe, fakat söz konusu olan ünlüler olduğu zaman çok daha göz önünde oluyor ve biz çok daha farkında oluyoruz bu gibi haberlerin. Daha çok onlar mı kullandığı için biz farkındayız, onlar göz önünde olduğu için mi?
Tabii popüler kitle onlar olduğu için sosyete diye tabir ettiğimiz bir kitle var. Bir de magazin dünyasının ünlüleri olarak kabul ettiğimiz işte medyatik insanlar var. Bunlar kullandığı zaman hemen medyaya yansıyor tabii.
Peki hocam, özellikle ünlülerin medyaya yansıdığı kadarıyla son dönemde çok fazla operasyon, çok fazla baskın düzenlendi. Gerekçelerini konuşacağız şimdi çünkü Etiler Koğuşu kitaplarında iki kitap var. Detaylı bir şekilde anlatılmış ruh halleri, niye böyle bir yolu seçtikleri. Ama biraz sizden dinlemek istiyorum doğrusu. Nedir temel motivasyon?
Tabii bu bağımlılık konusundaki son çalışmalar hatta bağımlılığın ismini bile değiştirdi. Ödül yetmezliği sendromu olarak tanımlanıyor bağımlılık. Ödül yetmezliği, yani ki o kişilerin beyinlerinde ödül ceza sisteminin çalışması hep ödül yönünde, sürekli işte varlıklı olmak, ünlü olmak, hiperseksüelitesi olması, yani aşırı seksle ilgili yaklaşımların olması, bu gibi nedenlerle beyinle ödül konusunda hep üst sınırda yetersizlik hissediyor ve orgazmik duyguyu yakalayamıyor. Ona ulaşamamanın çırpınışı içerisinde zevkle ilgili tetikleyici etkisi olan, beyinde dopamin deşarjını artıran, böyle aşırı zevk duygusu uyandıran uyuşturucularla beyinde ödül sistemini harekete geçirmeye çalışıyorlar. Ve bu hatta şimdi Kaliforniya'da tıbbi esrar adı altında artık bunu baş edemediler. Belli kontrollü kullanım tarzında satılır hale getirdiler. Ve bunu çünkü insanlar almak istiyor ve ciddi bir pazar oluşturuyor. Ve bunun da hem eğitimli olup da böyle zevk konusunda aşırı hedonistik yaklaşım içerisinde olan, yani zevki yücelten, hep zevk ödül peşinde koşmayı yaşam amacı olarak seçen kişilerin hayat felsefesi böyle olan kişilerin içinde yaygınlaştığı görülüyor. Bu nedenle yani bu bağımlılık şu anda beyin hastalığı olarak görünüyor. Tedavide de bunu beyindeki ödül ceza sisteminin düzeltilmesi göz önüne alınıyor zaten.
Siz şimdi tabii birçok ünlü ismin uyuşturucu kullandığı iddia edilen ve bu sebeple ifade veren birçok ünlü ismin ifadelerine ulaştınız. Zaten Etiler Koğuşu kitapları da bu şekilde çıktı.
Baktığım, görebildiğim kadarıyla işte Tarkan stresten kullandım diyor, çıtayı çok yükseltip o çıtanın daha da üstüne çıkamama kaygısı belki. İşte Deniz Seki'nin ifadesine bakıyorsunuz, sıkıntılı halim beni bu maddeyi kullanmaya itti. Beni en etkileyenlerden bir tanesi aslında İbrahim Tatlıses'e ait. Çünkü halka mal olmuş bir sanatçı olduğum için ortamın ahengini bozmamak için kokain içtim diyor.
Yani
Sizi en çok hangi ifade etkiledi? En çok hangi ifadeyle karşılaşıyorsunuz ünlülerin dosyasına baktığınız zaman?
genelde işte bunların bulunduğu toplulukta tabii özellikle yani bu tür uyuşturucu madde kullanan kişiler birbirlerini tetikliyorlar. Yani o maddeyi kullanan insanlar kullanmadıkları zaman o ortamlara giremiyorlar. Girdikleri zaman da o uyuşturucu maddeyi kullanmak zorunda kalıyorlar. Tabii bu ekstazi olur, kokain olur. Esrar zaten çok yaygın bir şey. Yani narkotik şube bunlarla ilgili çok büyük mücadele veriyor. Yani bütün halka inmiş vaziyette, okullara inmiş vaziyette. Çok tehlikeli boyutlarda. Zaten bununla ilgili Diyarbakır'da büyük operasyonlar yapılıyor. Ama kokain daha pahalı olaylar bu magazin dünyasının ünlüleri, yani bunların içinde tabii ki sırf sanatçıları yok. Bunların içerisinde iş adamları var, bizim gibi meslektaşlarımız, gazeteciler var, bir şekilde bulaşıyorlar. Yani bu magazinin ünlü kişileri ve ünlü barlarda, daha işte böyle kaliteli ortamlarda kendi çaplarında bunu güzel gösteriyorlar. Tabii bu biliyorsunuz bir de ekstezi bir mutluluk hapı olarak lanse etmiştik bir zamanlar. En büyük yanlış bu medyanın yanlışıydı.
Hı hı.
Mutluluk hapı ve çok güzel bir şey değil. Dışarıda böyle hep algılandı. Ama tabii bunların popüler olmasının en büyük nedeni bu magazin dünyasının ünlüleridir. Bunları kötülemek de, gençlere örnek vermek de yine bu ünlülere düşmektedir.
Evet, çünkü saçını nasıl tarayacağından nasıl giyineceğine kadar onları örnek alıyorlar değil mi?
Birebir idol, yani idollerini taklit ediyorlar. Giyimine, kuşamına, içtiği, yediği her şeye kadar bu gençler onları takip ediyor. Zaten buna bakmak lazım. Ben burada şurada herkesin içinde şunu arkadaşlara teşekkür edeyim. Yıldız Tilbe ve Tarkan bunun örneği olmuştur. Birazcık da İbrahim Tatlıses son zamanlarda evet itiraf etmişti, ben bunu kullandım. Dediği gibi orada kullandım. Dışarıda pek itiraf etmiyorlar. O ifade tutanaklarında geçiyor. Ama bunlar çıkacaklar. Hakikaten pişman olduklarını, gerçekten bunu zararlı olduklarını gençlere söyleyecekler. Çünkü gençler onları dinliyor. Her yönüyle taklit ediyor. Bu çok önemli.
Şimdi gençlerin tutumu demişken hocam, ben bu Yunus terapiyi bir kere daha göstermek istiyorum. Çünkü hakikaten huzurla böyle gönlümüze bir su gibi akarak nasıl yaşamamız gerektiğini, nasıl huzuru bulabileceğimizi biraz anlatan, yol gösteren, rehberlik eden de bir kitap. Yunus Emre'den yola çıkarak bunu yapıyor. Şimdi zenginlik.
şöhret, bunlar sahip olmak fiilini çağrıştıran özellikler, sıfatlar diyelim ki.
Evet. Evet.
Oysa ki var olmak gerekiyor önce, değil mi?
Tabii. Tabii.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii. <clears throat> Tabii yani insanoğlu zevk tuzaklarına düşmeye çok yatkın.
Oradaki boşluk nerede?
Şimdi iki türlü zevk var. Bir kısa vadeli zevk var. Diğeri orta ve uzun vadeli zevkler var. Şimdi insan bu işte uyuşturucu gibi, böyle hızlı yaşantı gibi, eğlence gibi bir hayat içerisinde kısa vadeli anlık zevklerle, hep dış nedene bağlı zevkleri. Şuyum olsun mutlu olayım, buna sahip olayım mutlu olayım ya da bir hap alayım mutlu olayım. Şimdi sentetik esrarlar var, çok böyle bonzai gibi böyle kişi de geçici bir o an mutluluk yapıyor ama daha sonra akıl hastalığı yapıyor. Çok örneklerini görüyoruz. Peki o an geçici bir yapay bir altın vuruş gibi etki yapıyor, mutlu ediyor gibi oluyor kişi, fakat daha sonra daha kötü oluyor. Peki o dönemde de, Yunus'un yaşadığı dönemde de çok yaygınmış. Yani Anadolu'nun en kaos fetret dönemi gibi bir dönem. Kaotik bir dönem. İşte bir taraftan tapınak şövalyeleri baskınlar yapıyor. Moğol, Alamut fedaileri, Moğollar baskınlar yapıyor. Her aileden birkaç tane çalınan çocuk, birkaç tane kaçırılan çocuk, çalınan hayvan var. Bu şekilde böyle bir travma çağında yaşıyor. Ve o dönemde Yunus böyle geçici kısa mutluluklar değil, dış sebebe bağlı mutluluklar değil ki insan iç dünyasıyla ilgili, varoluşuyla ilgili sizin de vurguladığınız gibi varoluşa anlam katarak oluşturulan bir sevgi yönetimini öğretmiş. Yani travmayı tedavi etmiş, travma tedavisi yapıyor. Yani genellikle madde kullananlar, yani bir kısmı daha çok keyif almak için kullandığı gibi bir kısmı negatif duygular gidermek için kullanıyorlar. Ve bazı şeyleri unutmak için kullanıyorlar. Ve bu o madde olmadığı zaman tekrar o duyguyu yaşıyor. Ama bu Yunus'un gösterdiği tarzdaki varoluşun farkına varmak, yani her halde, her şartta mutlu olabilmek. Hani bazı bitkiler vardır böyle dört mevsimde meyve verirler. İşte bu her şartta mutlu olabilmek, zindanda da mutlu olabilmek. Bu da kişinin iç nedene bağlı mutlu olabilmek. Bunu öğretiyor. Bir kişiye hiçbir şeye sahip olmasa da mutlu olmayı öğrenebiliyor. Yunus bundan başarılı olmuş ve bu zamana kadar bunu getirebilmiş.
Şimdi ünlülerin dünyasına baktığımız zaman çok fazla hikaye var tabii. İşte az önce belirttiğimiz gibi sıkıntıdan, stresten, o gruba ait olabilmek için yapanlar. Ama bunun ötesinde işte şöyle dünyalar, işte kızının velayetini istiyor, alamıyor, alamadığı için kocasını ihbar ediyor veya tam tersi.
Alamıyorum.
Sizi çok şaşırtan hikayeler var mı böyle?
Vallahi hikayeler çok da tabii burada bitmez. Yani bu hikayelere başladığım zaman ben birçok operasyonda bizzat içinde yer aldım. Özellikle Yıldız Tilbe o eski operasyonlarda birçoğunda varız biz yani.
Tabii dram yani çok kötü. Yani insanların herkes vatandaş tabii ön yüzünü görüyor. Arka yüzünü pek göremiyor. Yani tıbbi olarak hocam çok güzel izah ediyor. Ki arka yüzünü hocam çok daha iyi bilir. O dramı, o trajediyi hocam daha iyi anlatabilir ama bunun bir o pis yanı var. İşte o pis yanını çok göstermek lazım. Biz çok altı vuruş yapıp ölen gençlerin çok cesedini gördüm. Nezarethanede çıldıran narkotik isteyen bağımlıların o kriz anlarını yaşadık. Onları görüntüledik. Yani çok kötü bir şey. Yani bu sırf polisin de yapacağı bir olay değil. İşte hocalarımıza düşüyor veya toplumun hep birlikte bu konuyu el atması lazım. Gençler gerçekten büyük tehlike altında. Sırf bu magazin dünyasının ünlüleri değil. Bunlar duruyor duruyor çıkıyor işte bir kitap, iki kitap. Ben şimdi üçüncü kitabı da yazarız bunlarla. 30 tane ünlü var içinde. Yani bunların içinde Yılmaz Erdoğan'ın yeğeninden tutun, çok ünlü dizilerde oynayan oyuncular, işte Kenan İmirzalioglu vesaire. Yani ondan önce de çok çok ünlüler vardı. İbrahim Tatlıses, işte Deniz Sekiler, birçok ünlü diyelim.
Tabii bugün bu arada dedikoduları da görmüşsünüzdür. Muhalif oldukları için, işte Gezi Parkı olaylarında aktif oldukları için düzenlenen diyenler de oldu.
Yok sanmıyorum. Sanmıyorum. Yok sanmıyorum ya.
Siz bu insanlar, yani gerçeklik payı olduğunu düşünüyorsunuz bu operasyonda.
Ya mutlaka gerçeklik payı, yani bir de hata yapıyorlar. Yani bu torbacılar, ya bunlar torbacı dediğin adam birçoğu bağımlıdır zaten. Bağımlı olduğu için satıyor, kendisi de kullanıyor bilmem ne. Sen bağımlıya güvenip bir mal alırsan ya nasıl bir sanatçısınız? Yani ben çok saçma buluyorum. Özellikle torbacılardan mal alanları.
Şimdi belli ki onarılması gereken bir psikoloji var ve bir açlık var. Direnemediğimiz açlığımız nedir? Açlıkları nedir bu çağda?
Tabii. Şimdi oradaki o yaşamda yani gülmeler sahte, eğlenceler sahte, yani bir arkadaşlıkla ilişkiler sahte. Yüzeysel baktığınız zaman bir güzel bir söz var, vitrinler dolu, gönüller boş diye. Yani bir şekilde bir sahte bir güzellik, çekicilik var. Fakat içerisine girdiğiniz zaman bir müddet sonra kendinden rahatsız olan bir insan tipi ortaya çıkıyor. Bu tabii bağımlılık oluştuktan sonra bağımlılık bir beyin hastalığı ve uzun süreli bir beyin hastalığı bu ve tedavisi var. Yani daha önceleri bağımlılık konusunda tedavi paradigmalarında önemli dönüşümler yaşandı. Daha önceleri kişi isterse tedavi olur, istemezse olmaz kabul ediliyordu. Ama bir insanın kendine zarar verme özgürlüğü yok. Bir insan yani bağımlılığa başladıktan sonra kişi zarara bile bile gidiyor. Hani bazı ateş böcekleri vardır. Ateşin içerisinde bile bile gider ve yanar. Bağımlılık bu kişiye zarar verme özgürlüğü yok diyerek zorunlu tedavi getirme yaklaşımlar var. Dünyadaki tedavide yeni yaklaşımlar ve bu kişilere ilk başlangıçta kendisi Denetim serbestlik yasası mesela çok güzel bir yasa çıktı. Fakat ona rağmen son yasa 2005'te çıkmış yanılmıyorsam. Bu zamana kadar 10 misli bir insan sayısında artma var. Hatta bugün basına yansıyan bilgilerde SGK bütün masraflarını biz karşılarız tarzında, yani o derece bir onkoloji hastaları gibi ciddiye alınması gerektiğini, salgın şeklinde, yani uyuşturucu salgını artık kullanımı değil olduğu tespit ediliyor. Burada şimdi koruyucu ruh sağlığı şu açıdan önemli. Anne ve babalar yani çocuklarını evi sıcak ve sevimli ortam haline getirirlerse, çocuk evi mutluluk evde bulursa maddeye yönelmiyor. Yönelse de bir iki deniyor, daha sonra ailedeki mutluluğu, o sahte yaşantıyı görüyor, gerçek yaşantıyı bulabiliyor. Yani aile bağlarını güçlü tutabilmek çok önemli. Şimdi bu bağımlılık kullanmanın üç ayağı var. Birincisi maddenin kendisi etki ediyor. İkincisi kişinin kişilik yapısı. Üçüncüsü de alt kültür var. Bağımlılık alt kültürü. Yani oraya girdiği zaman o bir ayrı bir alem, sahte bir yaşantı, sahte bir grup var. Ve bu üçü bir araya geldiği zaman kişi bağımlı hale geliyor. Ve bu bağımlı olduktan sonra, tedaviden sonra da rehabilitasyon programları var. Yani kişinin duruma göre 6 aydan 2 seneye kadar yakın takibi alması, onlara mesela mentor tayin edilmesi, böyle Big Brother, Big Sister sistemleri var. Onunla bir abla, abi gibi kişiler, onlarla kendi içerisinden narkotik anonimler, alkolik anonimlerin oluşturduğu kendi gruplar içerisinde onların takipleri, tedavileri yapılıyor ve çoğu düzeliyor. Çok ilginç yani. Yani bağımlılık gerçekten beyni bozuyor. Fakat kişi eğer sağlıklı bir tedavi olursa bozulan beyin tedavi ediliyor ama kişiyi bir şeker hastasını nasıl ilaç verdikten, düzeldikten sonra şekeri belki yıllarca ömür boyu takip etmek gerekiyorsa bu kişilerde hasta olduğunu zarar algısı diyoruz. Hasta olduğunu anladıktan sonra takipleri yapılabiliyor. Evet.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Siz de geldiniz, bilgileri paylaştınız. Bir kere daha bu Etiler Koğuşu kitaplarını hatırlamış olduk. Çünkü o dünyayı anlatan, bize rehberlik eden kitaplar da hakikaten ve uyarı niteliğinde de, değil mi? Önder Şuşoğlu, Profesör,
Önder Bey'e ben de teşekkür ederim. Bu çünkü canlı örnekler çok gençler üzerinde çok etkili. Yani o ilk başlangıçta çekici geliyor ama yani onların iş dünyasındaki ve onların da pişman olması burada bu ünlü kişilerin ya biz yanlış yaptık, bu geçerli bir yöntem değil demeleri çok işe yarar.
her bir örnek öğüt niteliğinde
Yani evet.
Hocam ben teşekkür ederim hocam size, sağ olun.
aslında. Önder Şuşoğlu, Profesör Doktor Nevzat Tarhan, çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Evet. Rica ederiz.
Sağ olun.